Nasılsınız Kamiller? <laughs>
Orçun hoş geldin.
Hoş bulduk hacı, hoş bulduk. Sergen nasılsın, iyisin? Allah'ım. Ay şu güzel. Allah dur gözlerime. Çok affedersiniz. Ya var ya, doktorum böyle parıldayan cisimlere karşı gözlüksüz bakmamamı söyledi yani. O yüzden takıyorum yani. Vallahi bak.
Yalaka yalaka tavırlarının biraz sonraki maymunluklarını örteceğini zannediyor salak.
Vallahi tebrik ediyorum. Bence Hülya'dan şimdiden yarım puan aldın. Biraz seni tanıyalım istersen.
Tabii, tabii. Adım Orçun Çolak. Yalnız arkadaşlarım bana Orço derler. İsmimin ve soy ismimin ilk iki harfi. Orço, iki O ile. Ha! Şimdi özel bir girişim kolejinde öğrenim görevlisi olarak çalışıyorum.
Öğrenim görevlisi derken?
Bilmiyor musun? Bildiğin öğrenim görevlisi işte ya. Allah Allah, bilmiyor, öğrenim görevlisi biliyor. Öğrencinin birazcık böyle şey hali. Şapşaplı hali. Ya, havalı havalı için söyledim Hülya'cığım.
Görevlisi zannettim de bir anda inanamadım.
Yok, hayır, öğrenciyim var.
Öğrenim görevlisi yani salondakiler gibi, bütün salondaki seyircilerimiz gibi.
Evet, evet. Evet, hepsi gibi öyle yani. Şimdi buradan böyle beni izlemeye gelen sınıf arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Özellikle de kız arkadaşım Alice'e.
Ay ne diyor bu manyak ya?
Kendisi birazcık utangaç bir kızdır. Kusura bakmayın, böyle kafasını falan saklıyor ama. Alice Calimero. Ha!
Neden? Ben niye geldim ki buraya?
Sonralıkla da beni ekran başında izleyen tüm Kamillere selam gönderiyor.
Kamiller derken?
Kamiller işte ya. Oğlum yok mu Kamiller ya? Öyle izleyici Kamilleri onlar.
Ha, o zaman biz Kamilleri fazla bekletmeyelim istersen. Bir an önce şovuna geçelim.
Geçiyor. Çok güzel bir şey hazırladım ha. Şarkı söyleyeceğim. Hem de İngilizce hem de dans edeceğim. Tamam.
İngilizce söyleyeceksin.
Yes. I sing in the rain.
Diri dit dit diri diri dit dit ha diri dit dit diri diri dit dit diri diri dit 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 do. I see in the rain, I see in the rain, for half hour stay, half for honey, and the one. I see in the rain, I hear on the sea, court down for the sea, find the kind of find high, high, high. I'm seeing in the rain, just the rain away. Down run the da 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 pa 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 da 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 pa pa pam pa pa da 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 da. I see in the rain, I will see da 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 da. Yürüyorsa! Daha bir şey oyundan. Elinde!
Hep aynı şeyleri yapıyorsun.
Anlamadım. Sen de hep aynı şeyleri yapıyorsun.
Peki, bitti mi performans?
Bitti performans.
Hülya nasıl buldun?
Bastım ama şunu söylemek için bastım.
Beğendin.
Hı hı.
Uzun sürdü. Ama gerçekten başarılıydın.
Bitiriyordum işte, beklesek.
Gerçekten başarılıydın.
Sizi yiyorum ben. Çok teşekkür ederim.
Evet, çok...
Çok mersi. Çok sağ ol.
Ben çok beğendim.
Ben de çok beğeniyorum sizi.
O kadar beğendi ki bastı işte.
Ben çok uzun sürdü diye bastım.
Evet, sağ ol.
Anladım.
Ama bekleseydim 2 saniye daha bitiyordu. Final yapacaktım. In the rain diye alkışı da alacaktım ama beklemedim.
Yine yapabilirsin ya.
Ha.
Tabii.
I did in the rain.
Ulan peki. Biraz fazla alkışlamadılar mı?
Boş versene oğlum, millet nezaketen alkışlıyor işte. Birazdan oylama yapılınca moraracak zaten. Asıl şov o zaman başlayacak, sen gör.
Millet fena değil de. Vallahi beklediğimden iyiydi. Gayet başarılıydın. Kıyafetin çok başarılı.
Teşekkür ederim.
Şemsiyenin rengiyle uyumuş, çok başarılı.
Puansıydı nasıl?
Çok hoş, çok hoş, çok gerçekten çok hoş.
Mersi.
Ben çok beğendim.
Peki Sergen?
Valla şöyle söyleyeyim, ilk bakışta tabii sahnede bir rahatlığın olduğu gerçek.
Adam biliyor, maldan anlıyor ki.
Ancak şöyle söyleyeyim, yani şovu çok orijinal bulmadım açık söyleyeyim.
Allah Allah.
Çünkü ya bu tür şovlar çok yapan oldu. Onu açık söyleyeyim yani.
Çok yapan oldu.
Evet.
Allah Allah, sen şuradan ne anlatmıyor?
Sergen'i fazla kızdırma istersen oy kullanacak biliyorsun.
Sana bak, kurban olurum. Sergen abi değilim. Oy, kıyamam, yanaklarını uçurum var gibi. Ben şaka yaptım ki. Az önce vallahi şaka yaptım. Yemin ederim bak, Allah seni inandırsın. Milano'daki amcam Milan teknik direktörüydü abi zamanlar. Ben çok baskı yaptım amca var. Dedim ki amcam dedim, Sergen dedim ne olur dedim alalım dedim takıma dedim ya. Ama laf dinlemedi ki. Kendisi Kayseri Spor'da çok iyi işler becerdi. Ondan bir şeyim yok. Ama birazcık daha böyle iyi olsaydı dört büyüklerde oynardın ha Sergen sen, yemin ederim.
Ben zaten dört büyüklerde oynadım Orçun.
Ay bak. Ya bak gördün.
Onu da şaka yaptı Orçun.
Bak nereden bileceğini aldı için.
Değil mi ya?
Oo, teşekkür ederim, çok sağ ol.
Tabii.
Çok sağ ol.
Çok şaka.
Ya öyle.
Peki, oylamaya geçelim mi?
Geçelim.
İki.
Ben evet diyorum.
Allah be! Süper valla. Tabii seninle, seninle, senin.
Yıldız'la evet diyorum.
Süper. Tenis oynayalım mı bir gel?
Lan Hülya'ya bak, evet dedi.
Herif o kadar yalakalık yaptı oğlum, evet diyecek tabii. Ne diyecek kadın, ayıp olmasın diye. Şimdi Sergen'le Acun hayır deyince elenecek zaten, merak etme.
Sergen?
Ben hayır diyorum.
Ben bir sana girdim.
Evet, bana kaldı o zaman. Vallahi bilmiyorum neden ama.
Heyecan yaptım ama.
Peki salona soralım. Hayır diyenler. Evet diyenler. Salonu dinliyorum. Ben de evet diyorum. İki evet desin, ikinci tura yolluyoruz.
Süper. Arkadaşlarım var benim. Süper.
Bu ne ya? Bu maymunluk reyting yapıyor diye elemediler herif abi. Alem reyting olmuş lan.
Benim aşkım ya. Arkadaşlarım benim. Hocam. Süper oldu be.
Hayrola, erken kalkıyorsunuz. Yan stüdyoda ilk önce sizsiniz yarışması vardı, ona mı katılacaksınız?
Hadi lan lan. Lan şimdi hadi. Yürü.
Ne oldu? Ne oldu? Kim var?